Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada tam müstakil köşe başı konumda 4+1 ayrı mutfak, 4 ayrı WC banyodan oluşan full akıllı sistem, havuzlu, kapalı otoparklı, güvenlik sistemi, kamera sistemi her şeyle donatılmış güzel bir villanın çekimlerini yapacağız. Lokasyon olarak Efeler Mahallesi'ndeyiz. Buradan en yakın sahile 2 kilometre, dünyaca ünlü Altınkum Denizi'ne 3,5 kilometre mesafedeyiz dostlar. Köşe başı konumdayız. Çok güzel bir işçilikle inşa edilmiş lüks akıllı sistem bir villamız var burada. Biz sizler için hepsini gezeceğiz, dolaşacağız. Umarım beğenirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Villadan bahsedeceğim. Önce biraz sizlere lokasyondan bahsedeceğim hep beraber. Ondan sonra içini gezeceğiz değerli dostlar. Lokasyon olarak dediğim gibi Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villamız köşe başı konumda. Villalar bölgesinde emsallerinden çok daha büyük bir arsaya sahip. Emsalleri normalde 300 metrekare, 330 metrekare arsa payı var bu villanın dostlar. Gerçekten güzel bir arsa payı. Artı köşe başı konumdayız. O yüzden iki tane girişimiz var. Bir yaya, bir de otopark girişi. Emsallerinde girişler bir değerli dostlar. Devam edelim şöyle. Biz sizler için yaya girişinden başladık dostlar. Büyükçe bir yaya girişimiz var. Gördüğünüz üzere panel bir kapı tercih edilmiş. Yaya girişinin hemen sağ tarafında havuzumuz mevcut. Gördüğünüz üzere 30 metreye yakın bir havuz alanımız var. Gerçekten gayet büyük. Bahçe duvarının tamamında güzel bir bahçe duvarı işili. Aynı zamanda üstüne de şöyle gördüğünüz üzere alüminyumdan güzel bir ferforjaya benzer bir görüntü elde edilmiş. Güzel bir çalışma yapılmış değerli dostlar. Giriş ve zemin tamamen seramikle kaplanmış. Arka taraflarda bahçe çalışması yapılmış. Şöyle ön taraftan görüntümüz bu şekilde dostlar. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Kamera kafalarına kadar her şey takılmış. Sadece kamera kayıt cihazımız kalmış. Onun dışında evin içerisinde full akıllı sistemimiz mevcut. Evin tamamında, dışarının tamamında aplikler vesaire takılmış. Buradan çelik kapı tarafına geçiyoruz. Biz böyle bir etrafını gezelim. Ondan sonra villamızın içine geçelim. İçeride ve dışarıda muhteşem bir işçilik yapılmış dostlar. Gerçekten muhteşem. Her ince detayına kadar düşünülmüş. Bak şöyle mesela dışarıda normalde kamera tesisatları düzenlenir. Su şurada dışarı akar adamlar burada sıvı altı getirmişler. Burada bahçeye dökmüşler. Yağmur suyu giderlerini adamlar getirmişler. Kafalarını topraktan dışarıya vermişler. Gerçekten her detayına kadar düşünmüşler ve köşe başı lokasyonda güzel bir villa çekimi yapıyoruz sizler için. Şimdi parasal olarak tabii ki az bir para değil. Gerçekten yüksek paralar ama değecek bir para dostlar. Değecek bir para çünkü burada lüks ve konforlu bir hayat sağlayabilir sizlere bu ev.
Dışarıdan görüntümüz bu şekilde antresit ve beyaz tonlarında bir renk çalışması yapılmış. Patlatma taş işçiliği, boydan boya kompozit camlar, iki tane kompozit cam tercih edilmiş. Bir tanesi salon tarafına, bir tanesi merdiven başına değerli dostlar. Dışarıda dekoratif sıva işçiliği yapılmış. Isı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde iskanımız alınmış. Aynı zamanda evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Aynı zamanda klima tesisatları da kurulmuş. Yani siz klimanızı kurmak istediniz, evinizi kırıp dökmüyorsunuz. Tak, bu hortumunuzu kesip bağlıyorsunuz. Isı pompanızı kurmak istediniz, hemen peteklerinizi bağlayıp kuruyorsunuz dostlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir peyzaj malzemesi yapılmış dışarıda. Geldik bu tarafa, otopark alanımız var. Büyükçe bir otopark kapısı tercih edilmiş. Panel büyük bir otopark kapısı. Burada tek aracın rahatlıkla sığabileceği, büyük bir aracın rahatlıkla sığabileceği bir otopark alanımız var. Siz aracınızı buraya park ettiniz. Buradan eve geçiyorsunuz. Yaya geldiniz, yaya diğer taraftan eve geçiyorsunuz. Komşuyla aranızda da bayağı bir mesafe var dostlar. Şöyle gösterecek olursam bayağı bir mesafe var. Yine aynı şekilde bahçe duvarı yapılmış. Hatta şöyle yağmur suyu giderlerini bahsetmiştim sizlere. Şuradan şap altından getirmişler, buradan bahçeye vermişler. Yani buraya yağmur suyu vesaire dökülmeyecek dostlar. Çamuru vesaire gelmeyecek oraya. Yine burada da çok güzel bir peyzaj malzemesi, çok güzel bir işçilik yapılmış. Gördüğünüz üzere modern mimaride güzel bir bahçe peyzajı yapılmış. Yan taraftan da görüntümüz bu şekilde beyaz tonlarında bir renk seçimi olmuş. Kesinlikle son derece güzel bir malzeme ile inşa edilmiş. Dediğim gibi parasal olarak tabii ki az buz paralar değil ama değiyor mu? Değiyor. Şimdi bu bölgede villa var, villa var. Bu bölgede şu an alınan emsal olarak en iyi villa diyebilirim sizlere. Bunun emsallerindeki en iyi villa diyebilirim sizlere. Buradan seni alayım içeriye. Girişte holden başlayalım sizlere. Şimdi hep beraber gezelim, görelim, siz karar verin. Ben bir şey demeyeceğim artık. Anlatacağım. Yorumlar sizin dostlar. Ev nasılsa siz kötüyse kötü deyin yorumlara, iyiyse iyi deyin. Sizden ricamdır. Şöyle büyük bir holümüz var. Holün hemen sol tarafında portmanto, vestiyer ve ayakkabılık. Şöyle gösterecek olursam aynı zamanda akıllı sistemin paneli gelmiş buraya. Siz eve giriş çıkışlarda evinizi bundan kontrol edebiliyorsunuz. Bütün PVC'lerinizi, bütün elektriklerinizi, bütün aksamı bunlarla kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda dünyanın neresinde olursanız olun akıllı telefonunuzda evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Yeter ki evin içerisinde internet açık olsun dostlar. Portmanto vestiyerimiz buradaydı. WC'miz, odamız, salonumuz, bir de mutfağımız var dostlar. Şu görüntüyü versene bir. Gerçekten muhteşem görünüyor. Ters bir basamak çalışması yapılmış. Dişler böyle verilmiş. Çok şık görünüyor gerçekten. Şu yanlara korkuluk olarak temperli cam tercih edilmiş. Şu alta da baksanıza çok güzel bir dekor işçilik yapılmış. Ledini şöyle açıp kapatayım ben. Sünni çiçeklerden çok güzel bir görüntü elde edilmiş değerli dostlar. Ve geldik.
Salon bölümüne dışarıdaki kompozit camı görmüşsünüzdür. Şu cam hem yukarıdaki odaya geliyor hem de salon kısmına geliyor. Büyükçe bir televizyon ünitesi alanımız var. Hatta ben dışarıda kamera kayıt cihazı yok demiştim sanırsam ama burada mevcutmuş dostlar. Ben fark etmedim herhalde. Kamera kayıt cihazına kadar her şey takılmış. Yani şu an evinizde güvenlik sensörü mevcut. Kamera kayıt cihazı mevcut. Isı pompası tesisatı mevcut. Klima tesisatı mevcut. Ve aynı zamanda full akıllı sistem bir ev. Bunların tamamını siz internet üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere büyük bir oturma grubu rahatlıkla sığıyor. Aplikleri, ledleri, spotları falan çok şık böyle birbirini tamamlamış diyebilirim sizlere. Büyükçe bir televizyon ünitesi alanımız var. Hatta şöyle açtığınız zaman ledi mi yanıyor? Evet. Açtığınız zaman ledi yanıyor değerli dostlar. Görüntü olarak da gayet şık görünüyor. Buradan havuz başına çıkabiliyorsunuz. Şöyle devam edelim. Bir de bizim burada yatak odamız var. Çok aman aman büyük bir yatak odası değil. Çok da küçücük değil. Çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Şöyle ki misal kışın genelde burada insanlar azalıyor. Evde 1-2 kişi kaldığı zaman sadece bu odayı kullanır dostlar. Hiç üste çıkmaz. Üste ısıtmak zorunda kalmazsınız. Burada geniş güzel bir odamız var. Buradan havuz başına çıkıyorsunuz. Ön tarafa bakıyor değerli dostlar. Cephe olarak binamız güney, doğu, batı ve kuzey cepheli. 4 cephemiz de var. Şöyle ki arsa güney cephe bir arsa dostlar. O da bir artı tabii ki. Arsa güney cephe, yani bunun ön tarafından yol geçiyor. Aynı zamanda yanından da yol geçiyor. Bunlar güzel detaylar tabii ki. Buradan şöyle sana zahmet burayı bir göstersene. Aşağıda normalde merdiven altında küçük bir WC olurdu ama burada gayet güzel kullanışlı bir WC banyo alanı yaratılmış. Oda olduğu için. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, düşek kabini vesaire her şey takılmış. Havalandırma için PVC tercih edilmiş değerli dostlar. Devam edelim, geldik mutfak alanına. Gerçekten mutfak alanımız gayet güzel dostlar. Şöyle göstereyim sizlere. İki taraflı bir mutfak dolabı yapılmış. Burada mesela buzdolabı, boy dolabı, fırın ve mikrodalga yapılmış. Aslında şuraya da istenirse farklı bir şekilde değerlendirilebilir ama istenirse büyük bir yemek masası rahatlıkla sığar. Bence burası yemek masası için gayet ideal bir alan. Buzdolabını da buradan ayırmaları çok güzel olmuş kesinlikle. Geldik bu tarafa. Şöyle göstereyim sizlere. Çok şık bir malzeme tercih etmiş kesinlikle. Baksanıza. Görüntü gayet güzel görünüyor. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması. Aynı mermerden duvara da taşınmış. Duvarları delmemişler. Şöyle alta göreceksiniz. Şöyle spotunu, prizini vesaire yerleştirmişler. Oraya yerleştirmişler, şuraya yerleştirmişler, buraya yerleştirmişler. Yani priz alanı da gayet geniş değerli dostlar. Bulaşık makinemizin alanı, evyemiz bu tarafa gelmiş. Burada iki tane göz yapmışlar dostlar. İsterseniz çamaşırı da bulaşığı da buraya koyabiliyorsunuz.
Set üstü ocağımızın alanı, davlumbaz setimizin girişi dışarıya kadar verilmiş. İyi avantajlarından bir tanesi ise çift gözlü dolap olması dostlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yani siz elinizin altındaki fazla malzemeyi buraya, elinizin altındaki malzemeyi de buraya koyarsınız, kullanırsınız. Gayet kullanışlı olmuş. Aynı zamanda buradan yan tarafa çıkıyor dostlar. Şöyle gösterecek olursam bahçe tarafına çıkabiliyorsunuz. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Hem telefonla kontrol edebiliyor hem de yanlarındaki düğmelerle kontrol edebiliyorsunuz değerli dostlar. Şöyle devam edelim. Gerçekten merdiven başında adamlar emek vermiş dostlar. Büyük bir işçilik var. Ellerine sağlık diyoruz. Şu görüntüyü versene buradan böyle aşağıdan. Muhteşem görünüyor değil mi? Gerçekten çok şık görünüyor değerli dostlar. Dediğim gibi bir merdiven başında kompozit cam tercih edilmiş, bir de yatak odasında. Ve geldik şöyle. Şu malzeme de MDF dostlar. Hem buradan aşağı kadar gelmiş hem buradan aşağı kadar gelmiş. Görüntü şık görünüyor. Burada geniş güzel bir holümüz var. 3 adet odamız var. 3 adet WC banyomuz var. Ben şöyle devam edeyim sizlere. Geldik ana yatak odalarımızdan bir tanesine. Burada büyük bir yatak odası takımı var değerli dostlar. Gerçekten çok şık bir yatak odası sığar buraya. Çok büyük bir yatak odası takımı sığar buraya. Baksanıza zeminde laminat parke, tavanda havuz ledi, yanları apli, işte ortada avizesi falan. Yatak başı karşıya tercih edilmiş. Dediğim gibi zeminde laminat parkemiz var. Büyük bir yatak odası takımı rahatlıkla sığar. Şu malzeme seramik değil dostlar, laminat parke. Altını çizerek geçelim. Burada şöyle bir giyinme alanı hazırlanmış. Giyinme odası tarzında, içerisinde de ebeveyn banyosu var. Burası sana zahmet bir göster. Çok aman aman büyük değil, aman aman da küçük değil. Gayet kullanışlı bir duşakabin alanı. Şık bir Hilton lavabo, gömme rezervuarı falan. Güzel bir şekilde hazırlanmış. Kapılar da son derece şık görünüyor. Baksanıza şöyle. Sırasıyla devam edelim sizlere. Burası sana buraya bir girsene aynı şekilde. Ben girince güzel anlatamıyoruz. Böyle daha güzel, daha şık oluyor. Çok şık bir Hilton lavabo çalışması. Duvardan duvara gayet iyi görünüyor dostlar. Hemen karşısında gömme rezervuarı gelmiş. Kapının arkasına da duşakabin alanı, havalandırma için de PVC tercih edilmiş. Seramik seçimi de son derece güzel görünüyor. Evimiz akıllı sistem olduğu için evin birçok kesiminde dostlar göreceksiniz sensörler mevcut. Çünkü bu yangın alarmıdır, işte hırsız dedektörü vesaire birçok dedektörümüz mevcut. Bir diğer yatak odamıza geldik. En küçük yatak odamız aşağıdaki dostlar. Diğer bütün yatak odalarımız gayet büyük. Yine burada da çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Ön tarafa bakıyor. İçerisinde ebeveyn banyosu mevcut. Odaların altında laminat parke tercih edilmiş. Tavanlarda havuz led falan şık görünüyor değerli dostlar. Yine burada da aynı şekilde Hilton lavabomuz gayet şık. Vitra'nın bir gömme rezervuarı, duşakabin alanı. İşin iyi tarafı bütün WC'lerde havalandırma için PVC tercih edilmiş. Bu güzel bir detay bence.
Aşağıdan dışarıdaki kompoziti görmüşsünüz dostlar, şuydu. İçeriden de görüntüsü bu şekilde. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz PVC'nizi. Yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Aplikleri falan şöyle gösterecek olursam gayet şık. Tavandaki ledler, spotlar, avizesi falan da yine gayet şık. Yatak odamız gayet büyük dostlar. Çift kişilik yatak takımı dolabıyla beraber rahatlıkla sığıyor. Bizim burada da büyükçe bir balkonumuz var. Yani ben balkonda oturmak istiyorum diyenler için söylüyorum. Kesinlikle güzel bir yer. Hani bu villanın terası yok ama çok büyük bir balkonu var. Teras büyüklüğünde bir balkonu var. Hemen havuz başına bakıyor. Şöyle gösterecek olursam sizlere. Baksanıza havuz kocaman. Gerçekten tam da yüzülecek bir havuz. Bahçe payı vesaire çok şık görünüyor. Dediğim gibi köşe başına geldiği için çift tarafından yol geçiyor dostlar. Şurada küçük bir yuvarlak var. Görüntü güzel. Görüntü şık değerli dostlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bence emsallerinin en güzel villasını sizler için tanıttık. Ben öyle görüyorum. Ben öyle sezdim. Sizin fikriniz nedir? Yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz dediğim gibi. Evet değerli dostlar. Dediğim gibi parasal olarak az bir para değil tabii ki. Ama villa güzel mi güzel. Yani bu villaya verilecek para helaldir dostlar. Altını çizerek söylüyorum. Sizler de villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.